Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da e, silgi aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çok yıldız veya elips yapalım. Şöyle bir elips yapalım. Ee, evet, bu şekilde yapalım. Ardından şöyle silgi aracımızla Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde istediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada elipsi silgi aracından bahsettik. Şöyle hepsini seçip şöyle rengi de değiştirebiliriz. Şöyle. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Several Teknoloji kanalına abone olup Evet, Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.